Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi sorarsanız iyiyiz. Allah'a şükürler olsun. Bakın şöyle mutfağımın haline. Pasaklı Filiz. Bugün pasaklı Filiz'im ben. Çünkü canlar dün mutfağa hiç girmedim. Niye girmedim? Çocuklar, buranın uşakları öyle yani, yapacak bir şey yok. Dün hiçbir şey istemediler. McDonald's'tan anne biz McDonald's özledik. Baba McDonald's özledik, alalım. Erdoğan gitti aldı onlara McDonald's. Geldi öyle yediler. Biraz makarna haşladım. Ha öyle afa cafa bir şeyler yani yediler. Zaten uşaklar yorgun. Ne kadar yiyecekler ki, koşa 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 eldik çıktı canımız. Ondan sonra gece sahur yemiyor. Gene uykulu uykulu yorgunum. Çok koştum galiba. Belimi ben de ayakta hiç tutamıyorum. Abi ha bu kadar oluyorum daha yok. Öldüm, hamladım. Ha bacaklarım hamladılar. Müşkül durumdayım. Dün öyle, burası da böyle geldi. Ha şimdi çocuklara kahvaltı verdim. Ha, pomesleri, patates kızartmaları gene duruyor tabakta. Bir kaşık yemeğim yok bugün. Günlerden cumartesi. Sağlık olsun. Rabbim herkese sağlık versin. Sıhhat versin. Her şey olur. Ondan sonra cime yaparız. Sıkıntı değil. Bahçemi görmek isterim çok. Gele gidemedim oraya biliyorsunuz. Geldiğimiz günü Perşembe günü araba bozuldu. Verdi Erdoğan tamiri. Allah'tan sabahtan verdi. Akşamüstü 5'te aldı onu. Ama abi demiş gittiği yere kadar demiş. 400 euro mu verdi? 400 küsur euro mu ne yani? Az bir tamirini. Görüyorsunuz ne kadar para. Neyse gene gittiği yere kadar gitsin bakalım. Elimiz başımıza yettiği zaman, bize sıra geldiği zaman biz de bizim kırık çıkıklarımıza bakarız inşallah. Erdoğan şu anda uyuyor. O bu akşam gececi işe başlayacak. Gececi gidecek. Ben de pazartesi başlayacağım Allah nasip ederse. Bu arada videolarımı beğenmeyi canlar, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza çok kişi geldi. Olduk 23 bin kişi sayılır. Yani şu anda baktım 5 kişi kaldı. 23 bin kişi olma. Rabbim abu mübarek Ramazan ayında ne muradınız varsa versin size. Sizin sayelerinizde o yorumlarınızı saymıyorsunuz. Belki diyorsunuz ki Filiz ben sana bir yorum atayım ondan ne olur? Veya videolardaki yorumları beğenirim ondan ne olur? Veya benim izlemem ilk bir saat çok önemli ondan ne olur? Ama öyle değilse ben de size buradan bir açıklama yapayım. Sizin o yorumlarınız, o videolarımı beğenmeleriniz, izlemeleriniz beni annem babamın yanına gidiyor getiriyor. Bu kanaldan önce ben senede bir kere giderdim. Zeynep'teyken 2 senede bir kere gittim. Yani hiç gitmedim. Sizin sayenizde ben de bir gün görüyorum. İçimi rahat ettiriyorum. Allah da her zaman diyorum canı gönülden 100.000 katını size versin. Ne muradınız varsa versin. Beni yarı yolda bırakmadınız. Ben de size hiçbir zaman iki yüzlülük yapmadım.
Hep elimden geldiğince doğruyu, bildiğimi, yaşadığımı seviyeli bir şekilde göstermem gerektiğini, konuşmam gerektiğini tabii ki de konuşup anlattım. Kimseyi kırmamaya çalıştım. İncitmemeye çalıştım. Bu 3 sene oldu. 3 sene şeysinde, zarfında. Yani bugün dediğim gibi yarına pazar, burada her yer kapalı. Suyumuz hiç yok. Su almaya gidecek canlar. Bir evi bir süpüreceğim. Dün hiçbir şey dediğim gibi bakın buraya bile hiç girmedim. Yani batay burası benim gözümde. Çamaşırlarla uğraştım. Dedim bu çamaşırları ütü yaptım. Çamaşırlarla uğraştım. Dolapları hep yıktım aşağı. Gene çocuklarım bizim koymuşken dedim katlanmışları sileyim de öyle yerleştireyim dedim. Sildim. Kuruttum. Şimdi gene çamaşır makinesinde var. Asılacak bir makine daha var. Yıkanacak. Ondan sonra da evi süpürürüm ha burayı topladım mı diye kafama yer ettim. Ondan sonra da Erdoğan'ı kaldırırım. Derim ona kalk bakayım ula ne yemek yiyeceksin yapayımsa. İftara ben ne olsa yerim orada bir parça ekmek de olsa yerim yani. Benim için sıkıntı değil ama o her şeyi yemiyor. Sebze mebzeleri yemiyor. Ha şimdi de telefonda ne yaptım bilmiyorum. Melike ablamla konuştum. Güle güle diyorum ya kız. Ağlatıyorsun, ağlarken diyorum güldürüyorsun beni diyorum. Diyor ki niye Filiz diyor. Dedim bak sana konuştuğuna dün babam takmış şuna kafayı demiş ki sen şimdi git buradan. O duruyor ya 5 gün gündüz yanında Melike ablam bir tek hafta sonu gitmiyor diyor. Git buradan. Baba demiş nereye gideceğim? Ya demiş kalk git buradan demiş. Baban anne onun yanına demiş. Versin sana yeşillik de gidiyor o kaçacak ya şimdi kaçamay. Melike abamı evden atmaya bakar. Diyor ki ben de anlamadım ya diyor. Sonradan diye anladım ki diyor. He baba sen beni buradan atı da kaçacaksın da. Ondan sonra Filiz diyor kaçmaya bakar diyor. Yani aklı fikri kaçmada diyor. Ondan sonra ha şimdi dedim buna ki kız kapat da dedim. Çekeyim dedim bir video dedim. Dedi ki Filiz dedi. Sen de içindekileri hep töktün dedi. Kız daha ne diyeceksin, ne konuşacaksın da seyredecekler seni dedi. Güle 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 kırdı beni. Ha şimdi diyor ki şey, kapatır kız kapat abi telefonu da diyorum Etiye abla. Filiz 23 Nisan'ı kutladın mı 23 Nisan? Dedim nerede kutlayacağım? 23 Nisan mı var burada? Kutladım uşaklarımınkini. Bütün bu arada dünyadaki güzel çocuklarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı buradan kutluyorum. Rabbim bütün evlatlarımızı korusun. Ne muratları varsa versin. Sağlıklı, huzurlu bir şekilde yaşamayı nasip etsin inşallah. Hepimizin yavrularına, bir tek benimkilere değil.
Ondan sonra Melek abam da video çekilmiş. Ona da dedim ki diye abam kapatısın ama 23 Nisan'ı kutladın mı? Diye bak diye deli kapat abi telefonu eldirdin beni de eldirdin. Şimdi video çekiyoruz ya, video çekiyorken maksızdan araya durduruyor videoları, anlar mısın? Diyorum da bolaşım. Uuu diye kız diye iki suzda video çekiyorsunuz diye. Melek abam da sen de diye. Ben diye ne yapacağım? Dedim sen yaptın ondan sonra kapattın. Tuttu dedi ki ben yapamam. Biri yazmış şuna bir yorum. O Melike abamın da kanalı vardı. Üç Kız Annesi diye. Filiz bir gün aradı beni. Ona da açtı. Hatta kanal açılacağı o kadar güzel de izlendiydi ki. Dedi Filiz dedi ben bu kanalı kapatacağım. Dedim kız niye, ne kadar güzel izleniyorsun, niye kapatacaksın kanalı? Dedi Filiz dedi bir uşak dedi yazdı belki dedi ama dedi genç bir uşak resmi var orada dedi. Dedi belki dedi ama karı mıydı erkek miydi bilmiyorum dedi. Dedi belki dedi şey abla sen bu işi beceremezsin. Kır dizini otur aşağı. Filiz dedi ben ne dinleyeceğim dedi. Kıracağım dizimi oturacağım aşağı, ben bu işi yapamayırım dedi. Güle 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 onu da o zaman eldim. Ha şimdi Filiz kırdım dizimi oturdum aşağı ama değil. Siz video çekiyorsunuz diye. Ben de ne yapacağım diye. Dedim sen de çek akçabat atma ben yayınlarım bunları darlanma dedim. Ondan biraz abiyle konuştuk. Hepsi sucuğunuzu abalarımın gene selamı var. Ha şimdi de gene babacığım durmamış evde. Tatlı diyorum ya. Mehmetcan aslında ismi. Ayşe abamın oğlu. Koymuşunu arabaya. O gittiğimiz arabaya koymuşunu. Getirmişini annemin yanına tarlaya. Babam. Ha şimdi hiç kimse yok bizim evde. Tarladalar yani. Annemin yanında. Hava da çok güzelmiş. Ben geldim ya gene sıcakladı. Soğuğu aldım geldim Almanya'ya. Ay. Biri de akşam yorumlarda yazmış canlar. Şey, biri değil bir iki kişi yazmış. Filiz, sizin çok yük hakkınız yok muydu? Hani aldıklarımızın ne aldım Türkiye'den Almanya'ya gelirken diye video attım ya. O videoyu izledi. Onun altına yorum yaptı. Senin yük hakkın yok muydu? Ucuz bilet mi aldınız yük hakkınız şey olsun diye. Hani olmasın da biletimiz ucuz olsun diye. Normalde 30 kilo yük hakkı. Senin yükün 30 kilo bile hepsi yok idi. Niye az yük getirdin diye. Canım yazın biletim benim normal bilet idi. Onu da gene size söyleyeyim. Ama ben bir kere Trabzon'a gittim. Böyle o da yarıya kadar gittim. Kemeraltına kadar tam yukarı kadar bile çıkamadım. Çünkü babamı bırakıp git gel korkarım. Abi gördünüz bugün bıraktıydım. O da kaçtı evden. Anneme bıraktığım halde tatlıyı. Aklımdaydı, çıkamadım. Bir de Allah kısmet ederse yazın gidecek yani. Ben oraya bir şey alma kafasından gitmedim ki o kadar çok alışveriş edeyim. Aldım ha o kadarcık. Yeter. Yazın giderse kısmet olursa gene giderim.
Buradan gitmek, orada o kadar alışveriş yapmak da canlar. İşte her kafanın harcı değil diyeyim size. Hani o kadar alışverişi yapma da güç lazım insana. Adam var ki burada 10 sene gidemiyor maddiyattan dolayı. Ben diyorum ya Rabbim razı olsun. Tabii ki ben de çaba gösteririm ama ne olursa olsun ben burada çekerim videoyu. Sen izlemezsin, o da benim bir işime yaramaz. Gidiyorum. Bacımın gönlünü yapıyorsunuz. Ben gidiyorum ama siz yolluyorsunuz beni. Ben öyle diyorum yani. Ha gene giderim ama zor giderim. Çok zor giderim. Böyle gidemem. Giderim. Çok durum ağır olursa gidersin. Hiç iş yapasım yok ya şimdi. Oo, hiç iş yapasım yok. Aklım hep başka taraflarda. Ya bu evden açın çıkasım var. Ama mecbur işte. Ha, pazartesi okul var. Çocukların bazı eksikleri var. Bunlar da gitmedi gitmedi okula ya. Uşakların da daha gidesi de yok. Anne diyor gene mi gideceğiz? Dedim oğlum mecbur. Bahçemde ektiydim, bir şeyler tiktiydim. Bunlar ne oldu bilmiyorum. Onlara bakasım var. Bakacağım işte, Allah ne gösterir. Önce mutfağı bile yarım yamalak bir toplayayım. Öyle canlar, hiç bilmiyorum bugün ne pişirecek diye. Dedim Erdoğan'a soracağım. Bu da ne diyecek bana biliyor musunuz? Ben karpuzdan salata yerim. Bu da adama bir şey demiyor ki. Bir fikir vermiyor bana. Çöplerim var. Atılacak. Aslında Erdoğan bana yardım etseydi iyiydi ama o da çok yoruldu. Ona da kıyamadım. Dedim bileme yatsın bari ben biraz iş edeyim. O da öyle yatıyor işte. Gece sahur Erdoğan'a çay yaptıydım. İşte ben hiçbir şey de içmedim. Bir dilim karpuz yedim o kadar. Allah la ilahe illallah. Canlar abi aldıklarımı sormuşsunuz. Bunlar da yani bakkala markete soracaksınız. Bakkallara, marketlere. Oralarda var. Bunlar şeylerde yok abi, böyle süper büyük büyük bakkallarda, marketlerde yok abi. Böyle köy dükkanları oluyor ya, köy marketleri oralarda var. Küçük yerlerde var.
Bacaklarımdan adım atamıyorum ha iş. Oy. Trabzon'un mısır ekmeği. Canlar. Bu gece inşallah hoşafla zumur yapacağım. Zumuru biliyor musunuz siz? <laughs> Uykulu uykulu da zombi gibi çekemem size ki çeksem. Zumuru ben çok seviyorum. Anacığım hep yapardı bize. Hoşafla zumur. İsterseniz ama veririm size tarifini. Yani yaparım burada. Gece olmasa gündüz yaparım. Allah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Makineyi çalıştırdım da. Benim çok torbam yok muydu ya? Vardı galiba. Vallahi yokum iş canlar. Alacağım kirleri de vardır da bunları atayım. Kaldı burası, burayı da bir sileyim. Ondan sonra bakarım ne yaparız diye.
Aha. Bir sabah bir akşam atabildiğim kadar, dayanabildiğim kadar video atacağım size canlarım. Dur bakayım nereye kadar. Yapabildiğim zamanlar atacağım size videolarımı. Desteklerinizi bekliyorum canlar. WhatsApp gruplarımızda, arkadaşlarımıza, Instagram'da, komşunuza abone etmeyi, beni tanıtmayı unutmayın canlar. Benim için bir kişi de bir kişidir. Allah razı olsun hepsi sözden. Böyle. Olduk bir sürü kişi. Daha da ilerleyecek inşallah. Rabbim tabii ki gitti yere kadar. Oradan o yana olmaz. Kendinize canlarım çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı sahurlar diliyorum hepinize.